Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi süpermarket oyunu oynuyoruz arkadaşlar. kırk yıl sonra video at- atıyorum tekrar. Şimdi ilk önce meyvelerden başlayacağım. Hiç uzatmadan. Bu arada dün dükkanımı büyüttüm. dokuz yüz dolar mı? Nedir bilmiyorum. Neyse işte büyüttüm dükkanı. Hedefim arkadaşlar şunları almak. Ee, bekle. Ee, hedefim bu. altı binlik. Ee, sonra bir dakika lan. Ha, bir de bu. Oha! otuz dokuz bin. Ona yıllar vermem gerekiyor. Neyse arkadaşlar, ee, dükkanımdan ne kadar hızlıyım göreceksiniz. Bir tık yavaş olabilirim belki ama bu neymiş? Tost ekmeği. Artık onun yeri burası. Evet. Bu arada markalar gerçek değil. Ee, açalım. Bu hangisiydi? Buydu galiba. Ürünür kuru raf. Bura. Tamam. Şöyle. Bu neymiş? Aynısı. Bekle şunu atalım şöyle. Ee, bunu da koyak. Lan bu da tost ekmeği. Neyse bir şey olmaz. Bim'de de olur böyle şeyler. Bekleyin. Devam ediyoruz. Evet, şeker. Arkadaşlar niye dükkanım kapalı diye sorarsanız geliyorlar hemen alıyorlar. Ee, ayrıca raf alacağım çünkü gerçekten bazılarını oraya koyuyorum. Diğerleri kalıyor. Bir sürü kutu atmışlar. Ayıp be. Bir süt, süt, portakal suyu satıyorum. Bu arada bütün her şeyden aldım yani. Sonra elma koyak. iki lira. Ben bu arada tüm paraları lira diyorum artık. Alışmış dilim. Neyse kahve. Evet bunu da koyduk. Başka. Ee, raf kalmadı. Bekle. Şunu alsak şuradan. Alamıyor. Heh. Hayır hayır hayır. Bunu alabiliyor muyuz?
Onu o kadar düşürmüş olabilirim. Neyse açalım. Bakın şimdi bismillah. Dörtten fazla kişi sıraya giremiyor. Oğlum kutu havuzu lan bu ne? Anca girin zaten. Hemen girin. Şu portakalı da koyayım almadan. Merhaba. Dörtten fazla biriksin aga ya. Ha, elma var. Oğlum kutularım. Wait. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada elmaları yerleştirdim ben. Bekleyin siz. Hemen geliyorsunuz zaten. Nefes kalmıyor. Aynı şeyden doksan tane şey yapmışım. Waiting. O üç kişi olmuşlar. Adamlar genelde sinirli olduğu için. altı lira elli beş kuruş. Oh my god. Oğlum dükkanı almışsınız beyefendi. on dokuz doksan bir. Aga kredi kartıyla gelin bana. Oha. Marketi almış. otuz bir. Tövbe estağfurullah. Of abim de susmuyor, kusura bakmayın. Seviye atladık. on altıda bu arada bir tane şey var. Ee, on dört. Ay, elli iki. Ya hayır. Kusura bakmayın beyefendi. Bu kadar. O iyi kaslı adam. beş seksen iki. Evet. Kapattım bu arada interneti. Peki. Allah'ım illa hani açacağım her şeyi, interneti. Bir dakika. yirmi dört altmış altı.
Ege dur, Ege dur, nerede doğdun?
Yavaş yapıyorum. Oha. Oh my god. otuz iki seksen yedi. otuz iki seksen. Aga ben böyle bayağı iyi para kazanırım ha. E, iki tane elma mı aldın? Ayıp ediyorsun. Bir dahakine troll yapacağım. <laughs>
Ama güne gitmiş. Benim dostum.
Nakit verirsen abla troll.
Lan on iki on iki vuruyorum.
Evet. Tam istediğim gibi oldu. Bakın şimdi diyeceksiniz iki tane onluk bir dörtlük verirsiniz diye ama kule yapacağım diyecektim ama birisine e, bir doksan tane bir verdim. Ha, bitirin. Ya of yeter artık. Reklam bitti. Ben de o zamana kadar ürün yerleştireyim hızlıca. Hızlıca değil. Aç şunu. Aa, Nutella.
Ben buna bir şuradayken hazır artı bir
Abimin ağzına bir tane çakacağım var ya, susacak.
artı bir bastım sonuçta bakalım. Tam iki can daha fazla oldu.
Aa, çay koyalım, çay.
Boss keserken de artı basmam mı?
Hmm, ah. Abim çok boş yapıyor, kusura bakmayın. Arkadaşıyla konuşuyor.
Artı iki yaptım aga. <laughs> V S ortasında artı.
Bir durun ya, bir şeyi yerleştireyim.
Hatta şöyle göstereyim. Burada. Şu an artı bastım zaten.
Yeni yıldız geliyor. Filiz, Kemal. Ne mutlu Türk'üm diyene. Oğlum okulu özledim bu arada. Bekle, bu neydi lan?
Ege çok girme oraya.
Müşteriler affedersiniz de bekleyin biraz ya. Bu ne şey bu? Ha, yenileyelim. Tamam at. Ay kusura bakmayın. Oha. yirmi dört sıfır dokuz. Bu arada illa nokta koymak zorundayız. Teşekkürler. Bakın yedi seksen beş olmuyor.
Hocam öldü.
iki nokta on kuruş.
Lan öldüm. Evet. Sen benim
Sağ olun.
on yedi canı var.
Abi çok şey para üstü veriyorum, yeter.
Ne verdi?
Irmak pilav yiyor. Irmak pilav yiyor. Aşağı bak, orada pilav. Irmak orada pilav yiyor. Bu arada size şey anlatayım mı? Okulda zor olduğunuz bir şey. Reklam bitsin öyle anlatırım. Reklam bitti.
Bak işte.
Şey, şimdi bizim sınıf defteri kaybolmuştu. Ee, sonra e, şey, son dersimiz matematikte öbürsü gün kaybolmuş bulduk. Şeydi, işte e, bizim sınıf başkanı dedi ki matematik hocası vermedi şey. E, bir tane çocuk böyle def-, sınıf defterlerini topluyordu. O bizim sınıfa geldi ama almadı defteri. Sonra bizim şey, e, sınıftaki bir kız dedi ki matematik hocası aldı götürdü. Sonra öbürsü gün bizim matematik hocası aldı başkanı gitti yukarı Cezayir hocanın odasına. Yani işte okul müdürün yardımcısının yanına gittiler. Fakat e, yoktu. Neyse sonra şey yaptılar. Sonra işte e, şey matematik hocasıyla falan durdu. Biz de sınıfça yukarı çıktık. Öğretmeni takip ettik sessizce. Bize diyorlar ki susun salaklar falan diyorlar. Ee, neyse işte sonra biz de e, bekledik falan. Acaba tutanak mı tutacak, okuldan mı şey yapacak, atacak diye yani e, öğretmeni yalancı yerine koymuş. O yüzden öğretmeni hırsız yerine koymuş bizim başkan, o yüzden. Sonra <laughs> neyse devam edeyim ben. Sonra işte şey e, bizim matematik hocasını beklerken bir anda hoca arkasını döndü. Biz de bir efsane. Neyse işte sonra hoca baktı, ben bir aşağı fırladım var ya. Hani bizi görecek de kovacak da öyle bir şey yapar diye çok korktum. Falan öyle bir aşağı indim ki aşırı hızlı, bazı kişiler de sınıfta durmuş. Hiçbir şeyin farkında değillerdi. Ee, öyle. Ee, sonra ben de kaçtım ayı gibi. Öyle bir iniyorum ki hani belki öğretmen <sighs> çakar ağzımıza bir tane diye. Neyse öyle zorladık. Devam ediyorum. Şey bir taraftan da. Ay bir kez de e, bir tane daha olay anlatayım mesela, yani canı sıkılmasın diye. Bizim e, okulda bir tane, bizim sınıfta Tuana diye birisi var. Bir de arkasında Yiğit diye bir tane çocuk oturuyor. E, bu Tuana erkek gibi davranıyor. Kız ama erkek yani. E, neyse sonra işte e, şeyde şey bekleyin Rafa alayım bir. Rafa Silva.
Şey e, böyle kavgalı falan kavga ediyorlar vesaire. Sonra Tuana aldı Yiğit'in kalemliğini yere attı. O kadar komikti ki şeyde herkes böyle gülüyor falan. Tuana delirmiş, Yiğit'in eşyalarını atıyor, tehdit ediyor onu falan. Biz gülmekten patladık. Bir de şey yapıyorlar. <gasps> Ne? Nasıl açıldı bu? Lisans yedi.
Ben de kadın. Abi bununla set
En çok hangisinde var? Bunu alacağım kanka. Bu. Neyse işte buzdolabı spa- ay, raf sipariş, sipariş ettik.
Ben de var
Başka şey. Ya bir de şey olmuştu bir kere.
Ben ölmüyor muyum?
Neydi la? Heh. Biz e, sınıftakilerin kalemliğini falan çalıyoruz. Tuvalete kaçıyoruz. Bu raf da hızlı geliyor. Neyse işte e, çaldıktan sonra kalemliği kızlar tuvaletine kaçıyoruz. Şey yapıyoruz. <clears throat> Ya dur lan. Heh.
Geldi buraya.
E, kaçıyoruz kızlar tuvaletine falan işte.
Tam bana saldı.
Şey. Sonra onlar da peşimizden gelmiyor ama gelmesi için biz de e, bahaneler, çareler falan arıyoruz. Bir dakika kötü oldu. Neyse işte sonra e, Allah'ım yarabbim. E, ne, neyse işte sonra şey yaptık. Neyse işte sonra da şey yaptık. Bu sefer geldiler hem de sınıfça. Biz de iki kişinin şeyleri çaldık. Kalemliğini. Yani çaldık derken yani oyun oynama amaçlı alıyoruz, kaçıyoruz işte. Ee, sonra bunlar geldi sınıfçı erkekler. Kızlar tuvaletinin kapısının önünde falan. Bir de ne göreyim? Nöbetçi öğretmeni çağırmışlar. Abi bu erkekler şaka da anlamıyor. Neyse işte biz de dört kişiyiz kızlarla kahvaltı grubu. İşte biri zeytin, biri peynir, biri domates. Ben zeytinim mesela. Ee, neyse ee, şey yaptık. Ee, e, nöbetçi öğretmeni çağırmışlar. Sonra e, biz de yakalanmamak için şey yaptık. Tuvalete girdik. Hoca geldi dedi ki burada öyle birisi yok. Öyle birileri yok. Erkekler bir zor oldu. Biz de bayağı iyi kurtul, kur, kurtulduk. Aşırı iyiydi bu arada. Yani gram şeyle kimin aklına gelmişti kaçmak hatırlamıyorum. Neyse <clears throat> bu arada şey rafım da geldi o zamana kadar. Sütümüzü de koyalım.
Oğlum aşırı keyifli bu arada okul. Gitmeyenlere tavsiye ediyorum, gidin. Çünkü çok zevkli. Şu İtalya
Ben arkadan
şuraya koysam. Neyse şuraya koyayım.
Ben de değil.
Neyse işte öyle. Hayat devam ediyor. İki, aa burada şeyler varmış ya. Söylesenize. Ee, şuraya koyalım. Gayet eğlenceli. Ha yok. Bir şey mi geliyor? Yeter da ya. Neyse ki kısa süre bitti. O yüzden <clears throat> o yüzden sıkıntı yok ama yarın okul var. Sıkıntı var. Ah. Duşa gireceğim ve etkinlik kitabını yapmam lazım. Ödev vermişlerdi, yapmıştım ve bir hafta rahat oldum. Yapmadığım şey varsa bu arada pırtladım. Neyse atalım çöpe kanziyi. Aa ben bunu unutmuşum. Aç. E, şuraya koymayı unuttum. Yani neyse. Abi okul aşırı sarıyor. Lan bir tane kutum orada kalmış. Bu da şey yine aynı. Pekmez. Bu lan. Ha, bu yarım kalmış, tamamlayalım. Ha bu farklı ürün. Ve şu an rafımda hiç yok.
Bakalım bize biraz borçlar.
Slime mıdır nedir ya?
Bize, bize biraz verebilirsin.
Bu ne?
Daha çok
Su. Suyum var. Allah. Bu ne? Şeker. Yok. Aç koy. Oğlum çok iyi lan.
Dur mavi şey de olacak.
Artık dükkanım gelişiyor. Raf da aldım. Bir tane daha alacağım. Şura acaba neyde açılıyor? Hiçbir şey anlamadım. Ee, öyle görmeyin. Neyse açıyoruz dükkanı ve botlar geliyor.
Allah.
Dükkanım var. Kampanya.
Sen de
Efendim dükkana girer miydiniz? Neyse. O lan nasıl sen benim önüme geçersin?
aldım biraz. Tipa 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 doğru
Oğlum gelsene lan. Ha, bak bu
O dot kap dot kap Don't stop. Aldım her şeyi. Rastgele çekiyorum.
Hah, girdi.
Rastgele, rastgele.
Geliyorum.
Rastgele, rastgele, rast.
Al beni. Ah, oğlum şu an şaşırıyor bu arada.
Rastgele, rast. Görünmez olmak sorun.
Bu kadar ürün var ya. Al kardeşim, koy sepete.
Au!
Kaç tane? İki tane mi? Oo.
Rastgele set çek. Dur, senin itemleri aldım.
Oha, bitirdi. Lan bu...
Dur. Setini aldım. Enti.
bitirdi.
Enti.
Hepsini aldı. Neyse, teşekkür ederiz. Yine bekleriz.
Gel.
Kaç lira kazandım lan? Oğlum bayağı şeyler almaya gel başladılar şey yeni set alınca.
Abi dur. Lan vurmayın.
altmış altı. Abim aşırı boş yapıyor. Milk. otuz altı lira.
İtemleri de gör bari.
Abi sen ben kafanı bip. Sadece su mu aldınız şu koca markette ya? Ayıp.
Tamam.
Bitti.
Yok.
Of, uykum var ya.
Bak tam olduğun yere atıyorum.
Sarışın Filiz'e dön, yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Aa.
Attım. Eyvah, gene yüksek oldu.
Abi sen sporcusun, böyle şeyler alma.
Kaç kaç Ege kaç.
Daha pahalı al.
Ege kaç. Hayır hayır.
Abi bir kez. Beni dövecekmiş abim. Her şey döveceğim diyor. Babamı hırsız zannetti balkonda.
Hızlı olmanı tavsiye ederim.
Diyor ki dövebilirim onu. Sonra inceledi baktı, dövemem.
Çağır güçleniyor.
Gerizekalı bu abim bu arada.
Lan boss'u görebiliyorsun.
Aa, ama poşet koydum. Oha, bu ne?
Oyunun lobi update.
Abi Allah senden razı olsun. Oh, yedik vallahi güzel.
Boss'u görebiliyor musun?
Hmm, oha kırk üç lira. Ne aldık? Oğlum görmedim, neyse. Hay ananı. This game will make you a mass master of facility or fast typing ping finish finish.
Aşırı yüklemen yok değil mi? Benim de yok.
Oğlum çok yavaş yazıyorlar. Ne ki bu? Bakayım. Ya birer birer yazıyorlar. Bekle, yükleyeceğim lan. Yükle.
Bir kılıç
Başka bir videoda da onu denerim.
Lan.
altı on üç.
Lan gir
Abi marketi mi aldın?
Bence şakası ama oyun oynuyor.
Bayağı kazanıyoruz ha. otuz beş seksen sekiz.
Yanında sen şey ortaya hayır.
Kredi kartı severiz otuz beş <clears throat> seksen sekiz. Oğlum her şeyden alıyorlar.
Bak tam da canı gidiyor, görüyor musun?
Oha.
Çek.
Bitirin. Yağ da almayı ihmal etmedi. Güzel. yirmi beş doksan sekiz.
Burada.
otuz beş otuz dört.
Hem yayın çalışıyordum hem de lan arkada denize ver. Hayatında görmediği kötü
Dum ta dum da ta. Abi.
Bak canına bak nasıl iniyor bak bak.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz iki üç dört beş altı yedi sekiz yedi sekiz sekiz bir iki üç dört beş altı yedi sekiz iki üç dört beş altı yedi sekiz yedi sekiz <gasps> ne?
Double F, double F, double F, double F.
sekiz bir iki üç dört beş altı yedi sekiz iki üç dört beş altı yedi sekiz sekiz yedi sekiz sekiz abi. Of.
Beni arkadan süremezsin lan.
Tabii karpuz yarısını koyacağız.
Çift basar. Bas, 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 bas.
Neyse arkadaşlar şunu da ödeyeyim.
Canım yanına gidecek. Dur mavi şeye gitme, mavi şeye gitme. Baba baba canı nasıl gidiyor görüyorum. İntikam de, intikam demiştim.
otuz doksan iki.
Bunda ölmedik, o önceki boss'ta.
Nasıl lan?
O önceki.
He.
Oo, enç düştü. Enç ve kazma. Verimlilik altı.
Sana bir değişiklik yapayım mı bro?
Enç aldın mı?
Bak bundan koyacağım full.
Enç.
Yani yüz olunca.
Enç aldın mı?
Oha kule yapacağım.
Bak enç vardı burada.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz.
Enç'in üzerine lapis düştü.
Abi istiyorum öyle bir şey yapmak.
Hep
Bak şimdi yüz olacak.
Kesin.
Kule işte abi, böyle yirmi dört kere yapacağım. Kule yapacağım.
Lan et gecesi çerçevesi çıkmış.
Oğlum kule oldu.
Hadi.
yirmi...
Oğlum daha ne kadar koyacağım?
Ben sana
Zort. Abi bekle sen. Daha çok koyacağım.
bildirim pencere mi oynayayım yoksa PlayStation?
Oha oğlum.
Al sana yemek pişir.
Ha üç oldu. Neyse beşlerle devam edelim. Yoksa adam
Adam adam yes.
abiye bir hamburger yapalım mı?
Lan odunum var benim. Manyak.
Akşam oldu lan.
Bu kadar eşek tutar al. Bak
Oğlum daha ne kadar koyacağım lan?
Artık. Oğlum kapı.
Daha ne kadar olacak?
Sen sen arazi
Oğlum ekran gitti.
Abi artık
yirmi beş lira başlayacağız. Mecbur.
çek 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 çek.
Yoksa abi
Değil. Lan var var. Lan lan vur. Çek. Bizimki çok kaldı.
yirmi
Tezgah.
sekiz. Oha!
Ben bana saldırırsa sana nasıl? Eyvah.
yirmi dört.
Golemlerim, vurun golemlerim, golemlerim, vurun golemlerim.
Oğlum bayağı yorucuydu ha. Bir daha ilk ve sondu.
Ya aga bu adam neden saldırmıyor? Şuraya bir saldırı saldırsa.
Abime şaşırmayın. Hay ananı ya.
Arkasına geçme, sıkıntı. Karıştırıcı var mı? Var. Lan adam geldi.
Ha, bunu
Gitme gitme.
Hayır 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 hayır.
Mücevherlerim hepsi
Oha ne? Ne? Oh, şunu yiyeyim.
Aga adama.
Nam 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 nam. Gel buraya level altı ezi.
Adam nereye kaçtı?
Aynen aynen. Oy. Biz kötüyüz aynen.
Nathan'ı çağırma abi, seti alırlar.
Biz kötüyüz aynen.
Arkama geçeceksin.
Oh my god. Oh my god. Of. Ben galiba o kitabı. Tamam, günü bitiriyoruz. E, videonun sonuna getiriyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Zaten yirmi sekiz dakikadır oynuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Güle güle. Bay bay. Yeni bölümünü istiyorsanız bu videoya beş like atın. Görüşürüz.